İnfaz düzenlemelerini de içeren 10. yargı paketinde büyük oranda uzlaşı sağlandı. Hedef düzenlemenin bu hafta meclise gelmesi ve bayramdan önce yasalaşması. Ancak Covid-19 iznine ilişkin düzenlemenin kapsamını genişleten maddeye son hali henüz verilmedi. Edinilen bilgiye göre düzenlemenin FETÖ suçlularını da kapsayacak olmasına dair kaygılar ve itirazlar var. Düzenlemenin örgütlü suçları kapsayıp kapsamayacağı sorusu henüz yanıt bulmadı. Teklife dair değerlendirmelerde bulunan kaynaklar, infazda eşitlik ilkesine ve anayasaya aykırı olacağı gerekçesiyle örgütlü suçlar arasında bir ayrıştırma yapılamayacağını söyledi. Ancak yine de bu ayrıştırmayı yapabilmek için bazı öneriler gündeme alındı. Kulislerde maddeye dini duyguları kullanarak işlenen suçlar veya darbe girişiminde bulunan örgütler gibi ifadelerin konularak FETÖ hükümlülerinin kapsam dışında bırakılabileceği konuşuluyor. AK Parti kurmayları anayasaya aykırı olmayacak bir formül bulunamaması halinde maddenin tekliften tamamen çıkarılmasının da seçenekler arasında yer aldığını ifade ediyor. Düzenlemenin ayrıca kadına ve çocuğa yönelik suçlar, cinsel taciz ve istismarla cinayet gibi suçları kapsamamasına karar verildi. Çalışmanın tamamlanmasının ardından teklifin bu hafta sona ermeden meclise sunulması ve bayramdan önce yasalaşması bekleniyor.